Dünyaca ünlü porno film yıldızı Mia Malkova, tatil pozlarının ardından bu sefer de yatağın üzerinde iç çamaşırlı bir fotoğrafını yayınladı. Porno film yıldızı Mia Malkova, yatak odasından paylaştığı iç çamaşırlı fotoğrafıyla nefes kesti. yirmi dokuz yaşındaki Amerikalı yetişkin film yıldızı Mia Malkova, geçtiğimiz günlerde setlerde yaşadığı zorluklardan söz etmişti. Sadece yirmi dakikalık bir sahnenin çekimi için saatlerce hazırlık yapmak zorunda kaldıklarını belirten Malkova, kazancının iki iki milyon sterlin, yaklaşık kırk altı milyon sekiz yüz yetmiş altı bin T L olduğunu açıklayarak tepki çekmişti. Yaz aylarının gelmesiyle beraber tatile çıkan Malkova, sosyal medyadan hayranlarıyla iletişim kurmaya devam ediyor. Fenomen isim son olarak tatildeki yatak odasından iç çamaşırlı bir pozunu paylaştı. Bahamalardaki tatili sırasında peşi sıra bikinili fotoğraflarını paylaşan Malkova bu kez bir yatağın üzerinde iç çamaşırlarıyla takipçilerinin karşısına çıktı. Yetişkin film yıldızı Malkova gönderisine, merhaba, notunu ekledi. Sosyal medya kullanıcılarının ilgisini çeken fotoğraf kısa sürede yorum ve beğeni yağmuruna tutuldu. Sosyal medya kullanıcıları fenomen ismin güzelliğini öven yorumlarda birleşti.